Benim enteresan bir hayat hikayem var gerçekten. 98'de babamı kaybettim. 13 ay sonra depremde 27 tane birinci derece akrabamı ve annemi kaybettim. 17 Ağustos depreminde. Tam toparlanıyorum derken 2004 Kasım ayında 19 yaşında oğlumu kaybettim. Oğlumun kaybıyla beraber bu kurslara şeyim başladı. Zaten annemden gelen bir yetenek vardı. 2005 yılında kursiyer olarak başladığım bu yolculuğa 2018 yılında usta öğretici olarak kulvar değiştirerek devam ediyorum hali hazırda. Oğlumu kaybettikten sonra hiçbir şekilde hiçbir dünyayla ilgili bir aidiyetim kalmamıştı. Ama sonra desenlerin ve renklerin ahengini keşfettim. Kırk yamayı keşfettim. Ve kursiyer olarak başladım. 13 yıl kursiyerlik yaptıktan sonra o dönemin Halk Eğitim Müdürü Sayın Mehmet Arvas benim artık usta öğretici olmam gerektiği yönünde beni yüreklendirdi. Bütün sınavlara girerek ustalığımı aldım. Sonra usta öğreticiliğimi aldım. Şu anda el sanatları branşında 3 dalda usta öğreticiliğim var. İlk önce tabii ki benim psikolojimin düzelmesinde büyük etkisi oldu. Ama benim gibi birçok kadınla bir arada olmak. Çünkü bu bölgede o dönemde çok fazla kadın depremden etkilenmişti. Herkesin bir kaybı vardı. Kimi evini kaybetmişti, kimi yakınlarını kaybetmişti. O nedenle hepimizin bir ortak acısı vardı ve bizi birleştiren o acıyı biz güzelliklere ve bugün bu gördüğünüz sergiye dönüştürdük. Ve ben şu anda Gölcük'ün en zor mahallelerinden birinde görev yapmaktayım. Ama iyi ki de orada görev yapmaktayım. Muhteşem kadınlarla çalışıyorum. Benim burada el nakışı, tel kırma, kırk yama, Dekoratif ev ürünleri, ahşap boyama, eski ürünleri günümüze uyarlama, bir de tarihsel kişiliklerin gelinlikleri var sergide. Ben bu sene Gürcü Kraliçesi Tamar'ın kostümünü çalıştım. Bir de Balkan gelini çalıştım. Benim çalıştığım mahallede çok fazla, çok fazla eğitim alamamış, eğitimi kesintiye uğramış kadınlar var. Hatta 97 doğumlu, 2000 doğumlu okuma yazma bilmeyen kursiyerlerim oldu benim. Sayın Halk Eğitim Müdürümüzün de yardımlarıyla biz onlara okuma yazma kursları açtık. Çok fazla çocuğu spora, işte el becerilerine yöneltecek etkinlikler yaptık. Bunda belediye başkanımız inanılmaz hassas. Yani bizim belediye başkanımız, hani belediye başkanının eski anlamı şehri emindir. Gerçekten bu şehrin eminidir o. Bizim en güvendiğimiz insandır. Ve şiddete uğrayan kadınlarla ilgili de söyleyeceğim şey, hiç korkmasınlar. Kurs merkezlerine gelsinler. Belediyenin veya devletin kurumlarına müracaat etsinler. Biz de onları rehabilite olmalarına yardımcı olalım, meslek sahibi olmalarına yardımcı olalım. Kraliçe Tamar tahta geçtiğinde ve evlendiğinde bu kostümü giymiştir. Daha sonra çıktığı büyük seferlerde bu kostümü aynı böyle taşlarla işlenmiş kılıcıyla beraber bu kostümü atın üstünde giyerek sefere gitmiştir. Tamamen kristal taşlar, ipek monarel ve Abraham ipeğinden çalışılmıştır. İşçiliği ve şeyi Yeni Mahalle Konağı kadın kursiyerleri tarafından yapılmıştır.
Biraz çalıştım.